Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir il ve ilçemizden Muğla Milas'tan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Özellikle Muğla bölgesine geldiğinizde bir kaptan arıyorsanız kendinize ve bu alanda alanında uzman bir isim arıyorsanız öncelikle aklınıza erkekler gelecek biliyorum ama hayır, burada Elif kaptanımız var efendim. Muğla bölgesinde isminden sıkça söz ettiren, aynı, aynı zamanda da işinin ehli olan bir hanımefendi kendisi. Şimdi kendisiyle tanıştıracağım sizleri. Elif Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. İyiyim, siz nasılsınız?
Burada sizlerin güler yüzlülüğüyle çok daha iyi olduk bizler de. Öncelikle sizler bir bayan kaptansınız, bir kadın kaptansınız.
Evet.
Nasıl başladı bu macera? Nasıl böyle bir işe atıldınız?
Aslen ben Denizliyim. Buraya geldim. İki sene falan bir aralık verdim. Tekstil yapıyordum orada. Sonra işte balık merakımdan bir tekne aldım. Özel kendim için düşünüyordum. Sonra güvercinlikte bu olta balıkçılığı yapan birisini gördüm. Dedim ben bunu yapabilir miyim? Neden yapamazsın dedi. Yapabilirsin dedi. Oradan esinlenerek yola çıktım. Ve işimi de severek yaptım. on bir yıl yaptım. Ama şu anda tekneciliği bıraktım. Dükkan odaklı çalışıyorum.
Elif Hanım burada kendinden birazcık mütevazı bahsediyor ama gerçekten Muğla bölgesine geldiğinizde bir kaptan sorduğunuzda dediğim gibi bir erkek bekliyorsunuz ama hayır, Muğla bölgesine geldiğinizde en iyi kaptan Elif kaptanı gösteriyorlar. Ve her şeyden önce bir kadın olarak denizle uğraşmak, bir tekneyle uğraşmak çok zordur ama on bir yıl boyunca uğraşmış. Sizler şu an tekneciliği bıraktınız ama devam eden bir faaliyetiniz var. Yani tekne turlarımız vesaire devam ediyor değil mi?
Yani alan kişi devam ettiriyor. Aynı isimle o devam ettiriyor. Aynı şekilde o da full. İsim herhalde biraz yaradı ona. <laughs>
Şu an peki sadece av malzemeleri, balık malzemeleri üzerine mi çalışıyorsunuz size?
Şu anda öyle, evet.
Peki burada sizlerden balıkçılar, balık tutkunları neleri temin edebilirler? Ürün yelpazenizde neler var?
İlk öncelikle bizim canlı mamun dediğimiz e, canlı yemimiz var. Bu olmazsa olmaz bu dükkan. İsterseniz bir trilyon malzemeniz olsun, bu mamun bu dükkanda olmadığı takdirde herhangi bir şey yapamazsınız. Bu olmazsa olmazımızdan e,
Ben, ben, ben korkarak duruyorum ama Elif Hanım
artı bir de yengecimiz var.
ağzı açık ama.
Bunlar İzmir'den geliyor bana. Ee, bu da yengeç. Bu da çupranın en sevdiği bir yem. Korkmayın, korkmayın.
Ben, ben, <laughs> ben yine biraz korkarak davranıyorum ama burada yani canlı yemlerimiz e, direkt balıkçıların işini kolaylaştıran bir e, ürün sanırım.
Aynen. Yani e, öncelikle mamun. Mamun olmadığı zaman müşterilerimiz çıkmaz. Çıkmak istemez. Bazen işte denizde aksilikler olduğu zaman işte hava yüksek oluyor, e, sular çekik oluyor. Fazla mamun çıkmadığı zaman gerçekten müşteriler panik halinde oluyor. <laughs>
Ama sizlerden her gün hem mamun dediğiniz e, deniz canlısını hem yengeçleri temin edebiliyorlar. Yani her gün bulabiliyorlar sizlerden.
Yani hava muhalefeti olmadığı sürece tabii ki.
Şimdi bizler balıkçıyız, tamam, sizlerden canlı yemlerimizi bulabiliyoruz ya da e, balık tutmamız için gerekli ihtiyaçlarımızı bulabiliyoruz ama sıfır bir balıkçıyız ama bir balık tutkunuyuz, e, balık tutmak istiyoruz. Yine bütün e, balıkçılık üzerine balık malzemeleri, av malzemeleri sizlerde bulunuyor değil mi?
Tabii ki her, hepsi.
Peki şu anda bizler onlara Muğla'nın merkezi bir lokasyonundan Milas'tan sesleniyoruz ama diğer illerden, ilçelerden sizlere teklifler geldi mi?
Tabii ki her yerden geliyor. Bursa'dan geliyor, İstanbul'dan geliyor, Ankara'dan geliyor, İzmir'den geliyor, Denizli'den geliyor, her yerden. Türkiye'nin her bir yanından. Ki Türkiye sadece Muğla bölgesi tanımaz beni. <laughs>
Biz Muğla olarak adlandırıyoruz ama.
Türkiye geneli tanıyor.
Yani e,
Telefon açarlar. Mesela iki gün önceden, üç gün öncesinden. İşte filan gün biz geleceğiz. Filan tarihte veya yarından sonra veya yarın. İşte bize şu kadar mamun lazım, şu kadar yengeç lazım. Artı bir de hamurlarımız var bizim. Şu. Bu palet yemden. Normal çiftlik balıklarının e, denizde yemlendiği yemleri biz ıslıyoruz kovaya, hamur haline getirip böyle ikişer kilo hazırlıyoruz. Kurşunlarımıza üzerine yine takılıyor. Kurşunlarımıza hamur olarak sıkılıp balığı daha güzel çekmesini, kokusuna geliyor. Daha güzel.
tabii bunlar biraz daha profesyonel balıkçıların kullanabileceği ürün grupları değil mi?
Yok, siz de yapabilirsiniz. <laughs> Size ben gösterdikten sonra yapılır yani.
Ya herkese.
Bunlar da olmazsa olmazım yani. Ee, güzel bir av yapabilmek için, işte balığı çekebilmek için, e, balığı altına topla, teknenin altına toplayabilmek için. Bu genelde teknede kullanılır. Kıyı balıkçılığı biraz daha farklıdır. Yani bu ürünler kıyıdan pek kullanılmaz.
Yani aslında e, balık dediğiniz anda, balık avı dediğiniz anda, deniz avı dediğiniz anda hemen hemen bütün av malzemelerini sizlerden hem Milas bölgesinde, Muğla bölgesinde hem de Türkiye'nin neresinden olursa olsun sizlerle iletişime geçtiklerinde siz onlara temin edebiliyorsunuz bu ürünleri. Şimdi Elif Hanım, bu bölgede aslında birçok meslektaşınız var. E, kadın olmanızın çok büyük bir avantajı var. Evet, ama bunun dışında neden sizleri tercih ediyorlar bu kadar ya da neden tercih etmeliler sizi tanımayanlar?
Önce dürüst olmak lazım. Yani her işte ticari ahlak olması lazım. Mesela benim müşterim bana telefon açar. on mamun ayıttırır. beş yengeç ayıttırır. Diyelim ki yirmi kilo hamur ayıttırır. O müşteri gecenin İzmir'den geliyor, Bursa'dan geliyor. Ee, Türkiye'nin her bir tarafından, mesela Deniz'den geliyor. Bana güvenerekten geliyor buraya. Ben ona geldiği vakti, vakit bende mamun yok, işte hamur yok dediğim zaman ne yapar? Yani siz olsanız ne yaparsınız?
Yani o yüzden...
Hakaret olur değil mi?
<laughs> Yani o yüzden aslında sizler e, işinin ehli ama aynı zamanda da dürüst, kaliteli, iş ahlakı olan bir iş anlayışı benimsemişsiniz ve bu çizgide devam ediyorsunuz. Aynı,
Teknede de aynıydı, burada da aynı.
burada aynı zamanda bir aile işletmesi olarak çalışıyorsunuz galiba.
Oğlumla birlikte çalışıyorduk önce teknede. Ee, bazı sebeplerden dolayı ayrıldı oğlum. Yani e, Burada sağlıktan dolayı ayrıldı. Tekneden de özel kendi e, bir meselesi vardı, ondan dolayı ayrıldı.
Ama biz burada geldik, sizin ailenizle de tanıştık. Çok memnun olduk. Çok.
Ama oğlum zaman zaman yine benim yanımda yardımcı oluyor. Kendine ait işi var ama yine gelip bana yardımcı oluyor burada.
Peki bundan sonrası için Elif Hanım, şimdi çok güzel bir ilerleyişiniz var. Başarılarla dolu bir hikayeniz var. Peki bundan sonrası için neler yapmayı hedefliyorsunuz, planlıyorsunuz?
Bundan sonrası için devam ettiğimi bildiğim şekilde burayı devam ettireceğim. Ondan sonra artık biraz geri planda kendi hayatıma bakmayı istiyorum.
Siz bırak Siz bırakmak isteseniz de ben sanmıyorum ki sizin müdaviminiz olan kişiler sizleri bıraksın.
Yoruldum biraz.
Bence uzun yıllar daha sizleri bu işin, bu sektörün içerisinde göreceğiz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim sizlere. Sizlerin ekran başındaki izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyelim.
Sadece Muğla bölgesinde değil, Türkiye'nin her bir yerinden müşterilerim geliyor. Ee, Türkiye'nin her bir yerinden de bütün müşterilerimi buraya gelmesini davet ediyorum, istiyorum. Ee, malzememizin yanı sıra çayımız, kahvemiz de yedi yirmi dört, bir de dükkanımız yedi yirmi dört açık. Eğer elimizdeki e, istedikleri bir ürün yoksa bile başka bir yerden de toptancılarımdan temin edebilirim. Muğla, Milas, Bodrum yolu üzerinde Akıllı Kavşak'ta, üst geçidin altında sağda.
Kolay da bir lokasyonumuz var. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ekran başındaki izleyicilerimize de diyoruz ki efendim bugün çok tatlı bir kadınla tanıştırdım ben sizlere. Elif Kaptan'la tanıştırdım. Röportajın bazı bölümlerinde korkmuş olabilirim ama ben röportajdan memnundum. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.